Yeni tip koronavirüsün yayılma ihtimaline karşı havalimanlarında alınacak önlemler ayrı bir önem taşıyor. Her gün on binlerce kişinin kullandığı İstanbul Havalimanı ile İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uzman ekipler yoğun bir mesai içinde. Terminalde özellikle yolcuların sık kullandığı alanlar birer birer dezenfekte ediliyor.
Yolcuların oturduğu koltuklar, bekleme alanları, uçaklara açılan körükler, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki her nokta koronavirüs tehlikesine karşı dezenfekte ediliyor. Çalışmalar uzman ekiplerce, özel kıyafetler ve ekipmanlarla yapılıyor. Her gün yüzlerce, binlerce kişinin kullandığı o körüklerdeki temizlikte ayrı bir önem taşıyor. Uzman ekipler şu an o körüklerde özel cihazlarıyla, kıyafetleriyle önlem almış durumdalar. Virüs oluşmasını engellemek için sürekli faaliyet halindeler. Püskürtülen solüsyon ve buharıyla bakteri oluşumu engelleniyor. Havada dolaşabilecek virüslerin yayılmasının önüne geçiliyor. Püskürtme işlemlerinin yolcuları etkilemeyecek şekilde yapılması da önemli. Bu yüzden belli bir alan temizlendikten sonra diğerine geçiliyor. İstanbul Havalimanı'ndaki önlemler de artırıldı. Ekipler yolcuların, çalışanların temas ettiği her noktayı dezenfekte ediyor. Ayrıca termal kameralarla ve ölçüm aletleriyle terminalde bulunanların vücut ısısı sürekli kontrol ediliyor. Olası bir vaka görülme olasılığına karşı ekipler hazır bekliyor.
Suriye'nin Resulayn ilçesinde teröristlerin bombalı saldırısında şehit olan uzman